Dur dur, ne dedin duymadım. Burnum kırılmış dedim. İşte bu be. Yalnız ben bozuldum şimdi biliyor musun? Kafası niye kırılmamış ki? Annemin estetikçisinden randevu alırım Gerzamot'a. Paçozlar kaldırsın, ben de burnunu kaldırmış olayım değil mi ama?
Hop hop. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kapat telefonu, gel buraya.
Tatlım ben seni 5 dakika sonra arayayım mı? Tamam tatlım. Yalnız madalya istiyorsan kafasını kıramamışsın sonra tatlım.
Kızım ne diyorsun sen? Kafayı mı yedin? Babanın arabasını görmüyor musun? Pert ettik lan arabayı. Ne olacak bu arabanın hali? Alo! Bu arabanın hasarı ne olacak?
Tatlım yalnız sizde başka hasarlar var galiba. Bir git onunla ilgilen istersen ha.
Ne oluyor lan?
Gevelemeyi bırak Nurten Hanım. Siz nasıl insanlar sokmuşsunuz bizim evimize? Toprağım, memleketlim. Bravo. Sonunda Agah Bey'in de sabrı taştı demek.
Ne deseniz haklısınız Şeniz Hanım.
Ben tezahürat değil. Gerçeği istiyorum Nurten Hanım. Bu insanlar niye evime geldiler? Neden kovuldular? Ne saygısızlık yaptılar? Bana Agah Bey'in gömleğini ve bu paraları açıklar mısın lütfen? Damla, sen dışarıda mıydın?
Ben seni yine sonra arayayım tatlım.
Ben malum misafirlere yol vereyim.
Neredeydin sen kızım?
Allah'ım ben delireceğim ya. Ya anne! Tam gecenin bu saati çekip gidiyoruz da niye gidiyoruz ya? Bunlar zangır zangır ağlıyor. Hiçbir şey demiyorsun. Ne oldu diyorum sana anne? Ne oldu diyorum?
Demeyeceksin. Şu kadarcık analık hakkın varsa hiçbir şey demeden, sorgusuz sualsiz çekip geleceksin bizimle.
Tamamız anne.
Kızım ne oldu?
Biz bir hata yaptık. Geldik. Şimdi de hatamızdan dönüyoruz. Başka da diyecek sözüm yok.
Kapıda bekleyin de size bir taksi çağırayım.
İstemez.
Size iyilik yapan da kabahat.
Terbiyesiz, hadsiz, hudutsuz, edepsiz kadın. Pislik yuvası ha? Benim evim, benim kalem pislik yuvasıymış. Şuna bak. Ettiği laflara bak. Ben de Agah Karaçay'sam bu ettiğin lafları sana bir bir yedirmez miyim?
Aman. Boş ver be aslanım. Sana kızım yok. Bu iş baştan yaşmış zaten be Nedim'im. Zaten o küçük hiç gözüm tutmamıştı benim. Ne o öyle gözleri fıldır fıldır. Bize gelin olmazdı o kızdan zaten. Büyü fena değildi bak. Ama başında o anası varken... Amcam, aslanım, bir şey mi söyleyeceksin bana? Söyle hadi Nedim'im. Hadi yapabilirsin. Ne diyeceksin bana? Söyle aslanım. Hadi söyle aslanım. Hadi.
Evde kıyamet kopuyor. Benim kızım yine takmış kulaklıkları dünyadan bir haber diye düşünüyorum. Ama sen her seferinde çıtayı daha da yukarıya çıkarıyorsun. Bravo.
Abime atamadığın nutukları gel yine bana at anne, tamam mı? Daraldım, yarım saatliğine Layla'ya kaçtım. Ne var bunda ya?
Damla sinirlendirme beni. Neredeydin diyorum. Nurten Hanım sizinle sonra devam edeceğiz. Şu anda kızımla konuşuyorum.
Şeniz Hanım, kapıda şey var da.
Ne var?
Evet. Hadi amcam. Bir kelime daha söyle amcana. Hadi oğlum. Hadi aslanım benim. Bir kelime daha. Ha? Hemşire dedin. Sonra? Hemşire iyi kızdı değil mi? Beğendin mi sen o hemşireyi? Ha? Burada kalsın ister misin? Kalsın de kalır Nedim'im. Bak Nedim. Konuşamıyorsan elini sık. Anladın mı? Hadi. Hemşire kalsın dersen kalır.
Aslan oğlum benim.
Agah Bey, bahçeye gelebilirseniz iyi olur.
Birazdan geliyorum. Anladım. Anladım koçum benim.
Ben tam olarak ne olduğunu anlayamadım memur bey. Sanırım kızım da anlamadı.
Şikayetçi Kerem Çetiner'i tanıyorsunuz değil mi?
Yani bir yerden çıkaracak gibiyim ama tanıyorum. Çok yeni terk ettim kendisini.
Aa, memur bey, konunun direkt kızımla bir ilgisi yok ama değil mi? Doğru anlıyorum.
Kızınızın şoförü için buradayız.
Kimmiş benim kızımın şoförü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.